İskenderun'un yerli üreticisinden vatandaşa muhteşem et kampanyası. Mehmet ve oğlu İbrahim Kayış'ın işletmeciliğinde hizmete giren Premium Et Dünyası'nda aradığınız tüm et ve tavuk çeşitlerini bulmanız mümkün. İskenderun Tayfur Sökmen Bulvarı STC Towers zemin katında hizmete giren Et Dünyası'nda dana etinden kuzu etine, tavuk çeşitlerinden kağıt kebabına, lahmacundan tepsi pide, belen tava, patlıcan kebabı gibi yemek çeşitleri Et Dünyası'nda hazırlanarak evlere servis yapılmaktadır. Kendi çiftliğimizde tüm ürünlerimiz kendi veterinerimiz ve ilçe tarımın atadığı veteriner tarafından kontrol edilip tüm ürünlerimiz mühürlenip helal kesim yapılmaktadır. Premium Et Dünyası'ndan alınan tüm et ürünleri 24 saat dinlendirildikten sonra parçalanarak reyondaki yerlerini alıyor. Oldukça nezih ve hijyen kurallarına uygun Et Dünyası'nda ailenizle gönül rahatlığıyla gelerek tüm ürünleri alabilirsiniz. Premium Et Dünyası adres: Dumlupınar Mahallesi, Tayfur Sökmen Bulvarı, STC Towers 6, İskenderun. İletişim 0326 503 99 44, 0542 425 73 44.